Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ya işte sabun açacağız yani. Sabun açacağız derken yani bildiğimiz böyle ben sabun yapmaya karar verdim ve sabun kargom şu anda elimde. Tam olarak <laughs> elimde şu anda. Dokunuyorum. Onu açacağız, sonra işte malzemeleri göstereceğim. Başka videolarımda da artık sabun yapacağız o zaman. Başlıyoruz. Ah, ben heyecandan şu yanları kemirdim. O yüzden sadece şu öbür yanları kaldı. Ah. Ay arkadaşlar, ben bunu nasıl açacağım, daha kargo açmayı bile bilmiyorum. Sabun nasıl yapacağım onu merak ediyorum bak. Ama sabun yapma işi diğer videomda dediğim gibi olacak. Öyle yapacağım, yoksa uzun sürer. Zaten onu bir ayarlamam gerekiyor. İşte durdurmayı nasıl yapacağınızı bilirsiniz. Ben bilmiyorum tam olarak. Bunları bir halledeceğim her şeyi. Sonra artık çekmeye başlayacağım. Hala kesiyorum ama hala olmuyor. Yani içindeki kağıdı alsam yetiyor yani. Aa, ya çıkmıyor. Ah. Arkadaşlar çok zor bir şey. Aa. Ay. Ya çıkardım. Artık özgürüm. Ay yapıştı. Ah. Arkadaşlar bu arada kargo yırtanlar varsa yorumlara yazsın. Kargoyu düzenli açanlar yoruma yazsın, bir de işte yazın yoruma. Kargoyu düzenli mi açıyorsunuz yoksa yırta yırta mı açıyorsunuz? Aa, çok güzeller. Arkadaşlar ben inanmıyorum. <laughs> Pardon. Allah'ım. Arkadaşlar böyle bir kalıp var. Bu neymiş şimdi açalım hemen. Arkadaşlar çok güzel, bir de pembe pembe. Aa, inanamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu sabunları satacağım bir de böyle yani satacağım. O arkadaşlar plastik. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle şeye benziyor. Ama silikon kalıp yani arkadaşlar. Bildiğiniz bayağı esnek. Silikon kalıp arkadaşlar bunlar. Ben böyle bunları satacağım arkadaşlar. YouTube hesabımı Hira Akkuş yapacağım. Kusura bakmayın. Hira Akkuş olacak YouTube hesabım artık. Ve Facebook hesabı ve Instagram hesabı da açacağız. Ama şimdi daha ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden söyleyemeyeceğim. Ay size göstermeyi unuttum ya. Arkadaşlar şöyle bir kalıp. Ben bunun ne olduğunu anlayamadım. Böyle silikon pembe bir kalıp.
Sonra arkadaşlar bu neymiş? Lavanta kokumuz var şöyle. Lavanta kokuları falan şeyleri açmayacağım. Lavanta kokumuz var. Sonra şöyle bir tane kalıbımız var. Hemen açalım. Bir dakika. Ay bunlar da acayip yağlıymış ha. Sonra şöyle bir kalıp var. Kalpli kalpli. İkisi de kalpli. Sonra siz kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da. Sonra işte böyle içinde bir de küçük bir kelebek var şöyle. Görüyor musunuz şu anda? İçinde bir de küçük bir kelebek var. Böyle bu da silikon kalıp. Hepsi silikon kalıp da. Sonra ne varmış? Gül esans varmış. Bir de zamba kokusu ne? İşte okuyamadım şeyi. Şimdi arkaya geliyor. Ah. Ay bunlar ne olmuş böyle? Garip bir şey olmuş. Ay. Ah. Hemen açalım. Bu güle benziyor biraz arkadaşlar. Şimdi hemen açayım, göstereceğim size. Aa. Arkadaşlar ben bir tane bayağı gerçekçi bir tane kalıp sipariş etmiştim. Yapınca bayağı gerçekçi oluyordu. Yani kalıp gerçekçi değil de yani yapınca bayağı gerçekçi oluyordu. Boğa olabilir. Bakar mısınız şu kalıbın güzelliğine ya? Ay bunlar neden yağlı anlamadım ki, siz biliyorsunuz, yorumlara yazın. Sonra bir tane de lavanta kokumuz var bir tane daha. Gerçekten şimdi güzel kokusu geldi gerçekten. Çok güzel kokuyor. Burada bir tane böyle bir kalıbım. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ayıcık şeklinde bir sabun kalıbı bu da. Ah, çıkartamıyorum bir türlü. Çık. Çıkar mısın artık ya? Çıkmıyor. Cidden çıkmıyor. Ah çıktı. Bakın ayıcık şeklinde. Poposu. Oy. Neyse. Tamam. Bu da gene şeffaf pembe kalıp. Sonra ben daha değişik ürünlere geçmek istiyorum. Ama daha bir sürü kalıbım var yani. Onları da göstereceğim de şunu bir açabilsem. Hemen bıçağımla keselim.
Ah. Boya arkadaşlar, boyalarım. Bir tane sarı boyam var arkadaşlar. Bir tane sarı boyam var. Bir tane mor boyam var. Bir tane mavi boyam var. Bir tane pembe boyam var. <laughs> Bitmiyor. Sadece son bir tane kaldı. Bu da yeşil boyam. Sonra ben şunu da göstermek istiyorum. Yasemin şeyiymiş arkadaşlar. Bu Yasemin kokusuymuş. Daha kavun esansıymış. Wow. Ya burada alkol falan yok mu hiç? Babam alkol almıyor. Arkadaşlar cidden çok güzel. Ay. Ama çok yağlılar. Acayip yağlılar. Ay çok yağlılar. Böyle bir tane böyle bir kalıp var arkadaşlar. Kalpli, içinde gül var ve I love yazıyor. Ben seni seviyorum yazıyor. İngilizce. Çok güzel. Ay ben bayıldım arkadaşlar ürünlere. Ay kaç tane kalıp almışız ama iyi yani, satış yaparken çok kalıpa ihtiyacımız var. Aa, çıkmıyor. Bu da böyle bir çiçek tarzı. Gene pembe. Elastik. Ay. Öldüm gittim ya. Aç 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 aç. Sanki arkadaşlar doğum gününüz var da böyle şey yapıyorsunuz. Doğum gününüzü kutlayacaklar. Bir sürü hediye geliyor size. Hepsini açıyorsunuz. Bu da böyle bir kalıp. Hızlı geçeceğim çünkü yükleyemem yoksa. Hemen hepsini hızlı hızlı geçeceğim. Oha bir tane daha kalıp varmış. Lan ne kadar kalıp var ama ya. Ayak şeklinde kalıplar var. Küçük. Minnak minnak. Ve son bir kalıbımız, sonra ana malzemeye geçip kapanış yapacağım. Daha var mı malzeme bilmem ama yani. Hemen çıkartıyoruz.
Aa, bu da küçük küçük şeyler. Küçük küçük güller var. Ve sonra da artık ana malzememize geçelim. Oha, çok ağır. Cidden çok ağır. Bunlar da arkadaşlar ana malzememiz sabun bazı. Bu sabun bazlarını eritip kalıplara döküyoruz ve sabun oluşuyor. Bu sabun bazı arkadaşlar. Bu beyaz o döküldü. Sabun bazı döküldü. Aa, dökülüyor. Ah ne? Aha. Sonra işte şeffaf sabun bazımız var. Şöyle o da. Ve bir tane <laughs> de sabun bazımız var. Yani arkadaşlar sabun bazı olmadan sabun yapılmaz yani. Sabun bazı ana malzememiz. O zaman sizlere <laughs> bay bay demek istiyorum arkadaşlar. Diğer videolarda kesinlikle izleyin sabun yapım videosunu. Gerçekten efsane olacak bu videoyu. Görüşürüz.